Selam, yeni bir Panda Vlog serisine hoş geldiniz. Bugün canım kuzenimle birlikte gezdiğimiz bir günü size özetlemek istedim. Bilirsiniz ki en yakın kız arkadaşlarla gezilen günler, yapılan sohbetler asla unutulmaz ve tam bir terapi gibidir. Öncelikle güzel bir mağaza gezerek başlamak istedik. Defacto'ya gezmek istedik. Defacto'da çok güzel yeni yıl indirimleri vardı. Çok eğlendik. Yeni yıl temalarını inceledik. İnanılmaz güzel dizayn edilmişti. Bayıldık. Burada bizi görüyorsunuz. Çeşitli şebeklikler peşindeyiz. <laughs> Ayrıca Defacto yeni yıl temasına özel çok güzel şeyler gelmişti. Ben çok beğendim. Yeni yıl koleksiyonları ve kıyafetler müthişti. Ee, ayrıca almak istediğiniz şeyler olursa mutlaka Defacto'ya bir göz atmanızı öneririm. <laughs> İki kız yakın arkadaş bir araya geldiğinde mutlaka bol bol aynalarda fotoğraf çekilir, birbirlerini çekerler ve güzel anılar biriktirirler. Bu kesinlikle yazılmamış bir kuraldır. <laughs> Tabii ki bol sohbetlerin, dedikoduların hayatının özeti geçen bir kahve date yapmak istedik. Bu güzel günü sonlandırmak açısından tabii ki tatlı da yemek istedik. İnanılmaz güzeldi. Biz Big Chef'te takıldık. Çok iyiydi, çok keyifliydi. Bu şekilde birbirimizi çektiğimiz çok keyifli bir akşam oldu. Çok özlemişiz birbirimizi. Uzun zamandır konuşamadığımız güzel konuları konuştuğumuz çok güzel bir ortam oldu. Ve de tabii ki yeni yıl süslenmesi falan vardı her yerde. Her yer ışıl ışıldı. Yeni yıl ruhunu ne kadar sevdiğimi bir kere daha burada söylemek istiyorum. Siz peki yakın arkadaşlarınızla buluşmayı ve de birbirinizi çekerek hatıra bırakmayı seviyor musunuz? En sevdiğiniz yakın arkadaşınıza gönderip bir date planı yapmak için bu video size bir işaret olabilir. Sevgiler.